Beach Club başlıyor.
Evet canlar, bugün sahili kiralayacağız. Havlu, şezlong vererek paraya para demeyeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyun çok tatlı dostum, bak böyle.
Benim en sevdiğim oyun.
Aynen aynen hemen yapacağız. Koş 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 koş. Buraya ne açalım hemen bir tane?
Kişi.
Çamaşır makinesi. Havluları nerede yıkayacağız?
Niye ya?
Havlular çok çabuk kirlenecek. Bak şezlong havlu koydum. Ablacım geliyor. Gel gel bu şezlong. Nereye gidiyor?
<laughs> Önce bir denize girsin.
Denize mi? Hah, denize girdi öyle geldi. Tamam.
Ha, girdi çıktı.
Hop, yanlış yattın ama.
Orası şezlong değil ki.
Üstüne yatamadın. Neyse parayı verdi sonuçta, sıkıntı yok.
Yanlış yere yattın gittin geldin.
Bence de yanlış yere yattı.
E bizim olay bu mu yani?
Bizim olay bu. Yıka gönder gelsin.
Çok iyi.
Süper canlar, buradan alacağım tekrardan yenisine buraya koyacağım.
Sevdik.
Buraya açacağım. Havlu var mı havlu? Ha, buradan da havlu satın alacağım upgrade'den. Güzel.
Hey, bir tane ver.
Bir tane bir havlu daha ver. İki havlu çıksın.
Hemen paramızı aldılar.
Seri havlu yapalım burada.
Hmm.
Süper, bunu da. Aa çok iyi, yirmi param var. Buraya da havlu koyalım. Çok hızlı büyüyorum.
Çok iyi.
Ablacığım gelin denize girin. Hatta yan, yan, yatamıyorsunuz.
Ya hep yanlış yere yatıyorlar ya.
Kaydırma yapan, sınavda kaydırma yapan öğrenci gibi yatamıyor bunlar.
Gerçekten yatamıyorlar ya.
Neyse parayı veriyorlar Allah'tan. Parayı ve diğer şezlongumuz boş hanımefendi. Güzel. Bu da yatamadı.
Evet.
Şuna doğru yatana ben para vereceğim. Bak şuna doğru yatana ben para vereceğim.
Ya. <laughs> Yok yok, ona doğru yatan yok.
Dur şuraya temiz. Boş şezlongumuz yok. Boş şezlongumuz yok. Lütfen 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 lütfen.
Geldiği gibi gitti ya.
Aynen geldiğiniz gibi gidersiniz. Şunlar bir yıkansın. Bir bir mi yıkıyorsun?
Aa, o çok kötüymüş. Bilseydik verirdik.
Aynen. Güzel hızlandırma aldık Allah'tan. Ben hızlandım da ne oldu? Makine hızlanmadı.
Biz hızlı mıyız şu an?
Biz yine fena değiliz de şunları vereyim.
Al bari koy git yer, yerlerine koy.
Güzel güzel. Şuradan bir tane yardımcı alalım. Süper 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 canlar, güzel. Ya bak sen de yatmayı. Bunlar niye böyle yatıyorlar yamuk yumuk? Ben daha yatmayı doğru yapan görmedim.
Ya eline niye alıp da bekliyorsun ya?
Dur para, param var. Dur param var. Sakin. Ha şunun kapasitesini arttır ya. Çok arttırdım ya. Şuraya da bayağı havlu koy. Havludan sıkıntı yaşamayalım. Boş alanı dolduralım. Dur şu kirli.
Tamam yok işte bunları at.
Şuradan hemen. Al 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 aç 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 aç.
Koş. Koş.
Tamam ben sana yardım edeceğim diyor. Aç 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 aç. Havlu koy, havlu koy, temizle. Tamam güzel, buralarda boşalt.
Hop. Çok iyi. At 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 at.
Düzgün yatın. Lütfen düzgün yatın. Paraya para demedik.
Ya bir tane mi verdin ya?
Ne havluyu bir tane vermiş.
Havluyu bir tane verdi ya.
Şuradan tamam. Artık yardımcımız var canlar. Makine hızını da arttırabiliyormuşuz da bence gerek yok ya. Şu an iyi seviyedeyiz canlar. Şunu da alalım.
Makine hızının artması daha iyi değil mi?
Yardımcımız var. Sen nasıl yattın buraya? Şuna bak.
İlk defa güzel denk gelmiş bak.
<laughs> Aynen şu biraz tam tut, yani tam tutturamıyorsunuz yine de. Ne olursa olsun bir tam tutturamıyorsun.
Bak yine yandan.
Yamuk yamuk. <laughs>
Evet.
Canlar kesinlikle tutturamıyorlar. Havlu ne kadar çoksa o kadar iyi oluyor. Bak ama havlu sıkıntısı çekiyoruz.
Evet işte havlu yok. Al dedim.
Havlu sayısını arttırmamız lazım. Biraz havlu alalım canlar. Makinenin kapasitesi şuraya biraz havlu al.
Dördünü yıkıyor.
Güzel.
Bir tane mi aldın?
Ya ne aldıysam koyuyorum ya seri. Oo, dört tane birden çıktı. Çok iyi. Çok iyi. Koy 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 koy. Havlu olmayan kalmasın. Ablacım şunu bir ortalay. Hiç ortalayan görmedim. Bak yazıklar olsun.
Hiç yok ya.
Güzel.
Gerçekten hiç ortalayan yok.
Güzel. Süper.
Havlunuzu alın alın gelin.
Şu an ben ne yapabiliyorum? Bayağı iyiyim canlar. Şu an güzel. Aa, ben girebiliyor mu denize?
Baştakini al hemen. Hayır.
Çalışanım diye niye böyle yapıyorsunuz ki?
Giremiyorum.
Temizle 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 temizle.
Oo, çok zor temizleniyor ya.
Hemen at, hemen at. Güzel. Çok kişi yatıyor bak şu an.
Çok iyi. Hepiniz verin paranızı.
Çok iyi. Aynen paranızı verin, havluları verin. Şimdi kaç tane oldu bilmiyorum.
Sen hemen havluyu yıkayıp almamız lazım.
Şu an dört tane olunca hemen yıkamaya götüreceğim. Çünkü boşalıyor. Bir anda geliyorlar, bir anda boşalıyor. Daha yan tarafa açıyormuşum yüz elli para. Hemen yan tarafa açıyorum ben.
Koş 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 koş.
Çünkü buraya yardımcılar idare eder bir şekilde. dört. Hemen şuradan yeni havlu.
Ya çok yavaş yapıyorlar bu yardımcılar bu işi ya.
Olsun olsun yapar. Yavaş yavaş bir çok geniş yer olursa paraya para demem ben, öyle düşün. Bak iş yapacaksan önemli olan senin çalışmaman.
Bunları hemen atın.
Yardımcı çalışacak, sen kazanacaksın.
Tabii canım. Kesinlikle.
Bu esnaflığın temel kuralıdır.
Ben de öyle düşünüyorum.
Güzel güzel.
Ben de öyle düşünüyorum. Hadi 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 hızlıca gel.
Şu ama ya şey yok, eleman ge- şey gelmiyor. Müşteri gel müşteriye de eleman gözüyle bakıyor.
<laughs> Müşteri eleman değildir. Müşteri veli nimettir.
Düzgün yatana tam altın. Hadi bakalım. Hiç yatan da görmedim düzgün. Bir kenarı boş.
Ya şu şu taraf güzel yattı gibi sanki.
Bir kenarınız hep boş kalıyor ya. Bir kenar hep boş ya. Bir kenar hep boş.
Evet, bir kenarı hep boş.
Bir tutturamıyorsunuz yani. Güzel, yüz elli para yaptım. Ben yan tarafa gidiyorum. Yardımcı buralar senden sorulur. Senin kapasiteni, hızını falan arttırmam lazım.
Abiciğim, buraları güzel temizle, tamam mı?
Süper.
Dört.
Güzel. Dörtledik orayı da. Kalkar mısınız?
Hadi yeter, çok güneşlendiniz.
Yeter.
Kalkın.
Bence de çok <laughs> fazlaya gerek yok.
Kalkın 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 kalkın.
Güzel de para kazanıyorum diyorum ya, yan tarafa açınca şov yapacağım artık. Yani işte plajda da ne kadar şov yaparsam.
Yani işte. Olduğu kadar şov.
Güzel güzel, süper canlar. Şuraya hemen bir havlu tekrardan. Getir dostum, şu havluları ben geçerken koyayım, yan tarafa açıyorum. Güzel para, güzel para, güzel para.
Hoşça kal. Ay üç tane mi ya?
Buralar senden sorulur dostum.
Ne ki burası?
Yeni alan açtım, buraya da şezlong koyuyorum. Öyle düşün.
Ha bizim şeyimiz, mottomuz şezlong.
Aynen, şezlong'dan parayı kıracağım dostum. Şezlong'dan parayı kıracağım. Şuraya makine, ya makine uzak. Nasıl? Bunun havluları farklı.
Bu niye mor?
Daha mı pahalı? Dur, havluları buraya ver. Ora ucuz, sonra kalsın. Burası sanırım daha pahalı olacak, biliyor musun? Neyse buralara da koyalım.
Öyle mi diyorsun?
Benim havlu sayısını arttırmam lazım.
Buradan on lira kazanıyorsun her bir şeyde.
Bakalım orada, burada da yatamıyorlar. Bak ucuna yatmış.
Yok ya, bunlar yatmayı bilmiyor.
Bunların yatma sıkıntısı var.
Buradan kaç?
Burada on beş para. Bura daha çok para. Artık orayı bırak, orayı bırak. Oraya havlu vermiyoruz. <laughs>
Havlu alsan mı acaba biraz da?
Ben, ben de biraz daha havlu almayı düşünüyorum. Şurayı da açayım da buraya havlu getireyim.
Koş koş koş.
Yan tarafa ev yapacağım, gördün mü?
Ne evi ya?
Upgrade yapabiliyor muyum? Bir dakika dostum. Şurada upgrade.
Temizleme hızını upgrade yapalım. Makinenin hızını upgrade yapalım bence. Şöyle de bir tane de havlu alalım. Ben çünkü buraya da havlu vereceğim. Bak hızlanmam da var. Süper süper. Şuraya, buranın havluları bende dostum.
Koş koş koş.
Buranın havluları bende. Hatta şurayı da aç. Çünkü buranın müşterisi daha çok kazandırıyor. Süper. Şunu da alalım.
Uhu, evet.
Süper canlar. Buradan havluyu alacak para yok. Havlu lazım çünkü bize. Havlu lazım. Temizle ama bak yardımcı. Buralar senden sorulur diyor. Temizlemiş. Süper.
Temizlemiş, ne yapsın?
Havlu yok ya. Havlu eksiğimiz var ya. Canlar bize havlu lazım.
Yıkayamıyoruz.
Boşaldım şuralar. Buralar güzel para kazandırıyor. Bak beni zengin ederse buralar zengin eder. üç yüz para verip yan tarafı evi açmam lazım.
Ya zengin eder de sen.
Ev açacağım. Ev açacağım.
Ya ev aç kendine, ev aç.
Kalk. Kalk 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 kalk.
Açma diyen mi var?
Süper. Şunları götürüp verelim.
Havlu alama.
Ama benim seri havlu almam lazım. Şuraya hemen şey canlar. yüz altmıştı sanırım. Ay para biriktirip şurayı da görmek istiyorum ben ya.
üç yüz bura.
üç yüz biriktirelim. Bir dakika. Seri para biriktirelim. Sıkıntı yok. Kalk. Kalk ablacığım.
Kalk ne?
Yatmayın.
Güneşleniyor orada.
Şezlong dakikalık. Yatan kalksın. Yatan kalksın.
<laughs> Hemen oturun kalkın. Oturun kalkın.
Benim seri üç yüz para yapmam lazım. Seri üç yüz para yapmam lazım. Güzel. Bak buralar da boş kalmaya başladı ya. Çok şezlong açmasam mı acaba?
E çünkü sen şey yaptın.
Ne yaptım?
E, havlun yok. Çok şezlong var, havlu yok.
Buralar dediğin gibi havlu buralara şey yapmıyor. Anca yetiyor bak. Dostum burayı ben aldım. Tamam. Hadi götür onları ver. Elinde tutma. Zaten havlu eksiğimiz var evladım.
Yani <laughs> evladım.
Patron gibi konuştum. Temizle temizle. Her yeri temizle canlar. altı yüz paramız olmuş. Çok iyi para. Şunları götürüp vereyim, hemen yan tarafa gidiyorum. Bura, daha da buralara uğramam.
Koş.
Daha da buralara gelmem.
Bak her gittiği yerde bir daha gelmeyeceğim diyerek açıyor.
iki yüz mü?
Ha bura yataklı olan.
Yatağa da mı havlu? Yatağa havlu getirin. Yatağa havlu getirin. Seri havlu getirin yatağa.
Ya bence yatağa da ne bileyim havlu nedir?
Şuraya hemen beş yüz para. Şuraya hemen beş yüz para dostum.
beş yüz para yatağa havlu.
Dur, yatağa havlu. Yatağa havlu konabiliyorsa beş yüz paraya buraya var ya çok güzel şeyler açalım.
Oo.
Ee, gördün mü?
Ya.
Süper. Buradan bir para kazanacağım. Aklın duracak.
Bir para mı kazan?
Yok çok para.
Çok para kazanacağım.
Havlu. Havluyu oraya götürme. Havluyu oraya götürme. Şurada zengin müşterilere daha çok havlu. <laughs> Bak adamdaki yatışı gördün mü?
Şuralardan topla sen.
Bu zengin yatışı. Üstüne yatmıyorsun.
Havada kalıyor.
Aynen bu zengin yatışıydı ha. Yatak kaptılar. Bak oradan iyi para gelecek bence.
Oo bak yatağı artık istese de yanlış yatamıyor. Geniş ya.
Aynen. Zenginler istese de yanlış yatamıyorlar.
Geniş çünkü. Kaç verdi?
Kaç para? Kaç para parayı merak ediyorum.
Bakalım.
Uuu yirmiden fazla.
yirmiden fazla.
Bunları ver dostum. Makineyi aç dolsun. Dolmadan çalıştırmayın makineyi. Boşa şey gitmesin.
<laughs> Enerji harcamayın.
Enerji harcamasın. Enerjimizi e, sonuçta bunlar da bir kaynak. Güzel kullanmamız lazım.
Çıktı çıktı havlular çıktı.
O havlular çıkmış güzel. Şurayı açmak istiyorum hemen canlar. Şurayı bir açalım. Aç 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 aç.
Burası neresi? Oo.
Yiyecek içecek satacağım. Paraya para demeyeceğim ben. Gözüm hırs bürüdü.
Aynen. Ay giderken alıyoruz, gelirken alıyoruz, dönüşte alıyoruz.
Şuraya. Bu ne?
Bunlar ne? İçecek, yiyecek, içecek, sat sat.
Ha satacağım bunları.
Ver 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 ver.
Çok iyi. Upgrade yapabiliyormuşum. Şuraya havlu. Buradan iki tane daha aç hemen. Yatak. Yatak pahalı. Yatak aç.
Heh.
Oo var ya canlar.
Çok iyi.
Şu an burada level üç. Buraya kimse almıyor mu? Şuradan gelip alışveriş yapabilir misiniz? Bir şey söyleyeyim mi?
Gidin ya, gidin bir şeyler alın ya.
Bu saatten sonra para sıkıntımız yok canlar. Ya bu saatten sonra para sıkıntısı hiç yaşayacağımı düşünmüyorum.
Öyle boyuna yatıyorsunuz ya.
Buraları açmayın. Buraları açmayın. Bura fakirlerin <laughs> yeri, açmayın buraları.
Buradan daha az açsaymış.
Aynen, buradan keşke daha az açsaymışız, bilmiyordum bak. Buradan para içiyorlar. Tamam, çok iyi.
Heh.
Çok iyi.
Atıyorlar orada.
Buraya ben yeni malzeme koyayım. Süper para. Süper para.
Tamam, şuradakileri de.
Bu saatten sonra amacım yardımcı alıp canlar paraya para <laughs> dememek. Oyun çok tatlıydı. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.